Tıbbi dokümantasyon ve arşiv bilgisi on dördüncü ve son bölüm arkadaşlar. Dersimizin son bölümü bu. Hasta dosyaları arşivi yönetiminin ikinci kısmındayız arkadaşlar. Biliyorsunuz on üçüncü bölümde bu hasta dosyaları arşivi yönetimine bir giriş yapmıştık. Birinci bölümde, birinci kısımda, on üçüncü bölümde. Bu da devamı niteliğinde. Devam edecek olursak arşiv türleri kurum ve şahısların faaliyetleri sonucunda ortaya çıkan belgelerin belli bir düzen ve amaçla saklandığı yerlere arşiv diyoruz. Arşivler özelliklerine göre bazı türlere ayrılmaktadır bunlar. Devlet arşivleri bir ülkede devlet hayatı ile ilgili mevcut bütün arşiv malzemelerinin toplanmış olduğu arşivlerdir. Devlet arşivleri merkeziyetçi ve dağınık olmak üzere ikiye ayrılır. Merkeziyetçi tip devlet arşivleri ülkenin başkentinde oluşturulan ve milli arşiv, genel arşiv, devlet arşivi veya merkeziyetçi arşiv denilen müşterek bir arşiv merkezidir. Bunların yanında kalan bölge arşivleri idari, ilmi ve mali konularda merkezi arşive bağlıdır. Dağınık tip arşivlerde birbirinden ayrı olan arşiv depoları söz konusudur. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu arşivlere örnek bulunmaktadır. Şehir arşivleri bir şehirle, bir şehir ile ilgili bütün evrakların bir araya toplanmış olduğu arşivlerdir. Noter arşivleri bir noterliğin işlemleri sonucu meydana gelen evrakların bir araya toplanmış olduğu arşivlerdir. Özel arşivler aile, şahıs, banka ve derneklere ait arşivlerdir. Kartografik arşivler harita, plan, pafta gibi arşiv malzemelerinden oluşan arşivlerdir. Folklor arşivleri bunlar ülke, şehir, bölge ile ilgili her türlü folklor malzemelerinden oluşan arşivlerdir. Bunlardan film koleksiyonlarını içeren arşivlere filmotek diyoruz arkadaşlar. Günlük kullanılan arşivler kuruluşlarda günlük olarak kullanılan belgelerden oluşan bir arşivlerdir. Hasta dosyaları arşivleri bu grupta yer alır arkadaşlar. Yani hasta dosyaları arşivleri günlük kullanılan arşivlerdir diyebiliriz. Arşivleme süreci. Arşivde işlemlerin sistematik şekilde yürütülmesi ve arşiv sisteminin etkili olabilmesi için arşiv sürecinin belirlenmesi gerekir. Arşivleme sürecinin birinci adımı yer seçimiyle başlar. Arşiv odalarının nemlilik ve havalandırma gibi atmosfer koşullarının arşiv dokümanlarının korunmasına elverişli olması gerekir. Arşiv yeri saptandıktan sonra ikinci aşamada arşiv malzemeleri temin edilmeli. Arşivlemede kullanılan malzeme raflar, dolaplar temin edilirken arşivdeki dokümanların uzun süre hasar görmeden korunup saklanacak şekilde, saklanacak şekilde muhafaza edilecek malzemeler seçilmelidir. İhtiyaç duyulan malzemeler temin edildikten sonra arşiv malzemeleri tasnif edilmeli. Arşiv malzemelerinin tasnifinin belli bir yöntem çerçevesinde yapılması gerekir. Bunun için konusunda uzman bir arşiv görevlisinin işlemleri yapması yararlı olur. Arşiv görevlisi arşiv dokümanlarını toplamak, arşiv dokümanlarını korumak, arşiv dokümanlarını ta- tasnif etmek, arşiv dokümanlarını değerlendirmekten sorumludur. Arşiv sürecinde ilk evrede arşive girecek olan dokümanların toplanması, düzenlenmesi ve düzgün şekilde korunması ile ilgili çalışmalar yapılırken ikinci evrede arşive iletilmiş dokümanların istenildiği takdirde ilgili makamlara ve araştırmacılara verilmesidir. Arşivleme sürecinde hangi dokümanların arşivleneceği belirlenmelidir. Tasnif işlemi varsa yönetmelik hükümlerine göre, yoksa kurumun kendi oluşturacağı bir komisyonun vereceği karar doğrultusunda yapılır. Büyük kurumlarda evrak ve arşiv yönetimi ile ilgili bir kişi bulundurulmalıdır. Bu kişi belge ve dosyaları sınıflandırır, saklanma sürelerini saptar, Aktif dosyalardan arşive aktaracakları, aktarılacakları denetler. Denetimde dosyanın içindeki evrakın tam olup olmadığını kontrol eder. Ödünç alınıp iade edilmeyen dosya varsa ilgili yerden geri alır. Dosya ve içerikleri hakkında düzenli şekilde fihrist tutar. Hasta dosyaları arşivinin yönetimi. Yataklı tedavi kurumları tıbbi kayıt ve arşiv hizmetleri yönergesine göre aşağıda yer alan organizasyon yapısına uygun şekilde hasta dosyaları arşivi kurulması gerekmektedir. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, grafik şeklinde yeşil olan arkadaşlar. Ulusal yani ülkemizde uygulanan hasta dosyaları arşivlerin şey yönetimi. Aynı yönergenin altıncı maddesine göre Merkezi Tıbbi Arşivde bütün servislere ve ayrıca yataklı tedavi kurumları işletme yönetmeliğinin altmış altıncı maddesine göre yatırılan hastalara ait ve polikliniklerde işi biten dosyalar bir sıra ve düzen içerisinde muhafaza edilir denmektedir. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, bir hastanede, sağlık kuruluşunda hasta dosyaları arşivi şeyi yönetimi nasıl oluyor? Hastane müdürü, tıbbi arşiv sorumlusu, tıbbi istatistik dosyalama, tıbbi sekreterlik, hasta indeks, eksik dosyalar bölümünden oluşuyor arkadaşlar. Yurt dışında ise bu da şeyde alttaki grafik arkadaşlar, sarı grafik. Yurt dışındaki hasta dosyaları arşivi organizasyonu. Yurt dışındaki hasta dosyaları arşivi organizasyon yapılanmasında ise bir tıbbi kayıt yöneticisi bulunmakta ve bu yöneticinin kime bağlı olduğu belirtilmemekle birlikte genel model doğrudan hastane genel yöneticisine bağlı olmak biçimde kurgulanmıştır. Ayrıca Kalite Güvence Komitesi koordinatörünün de tıbbi kayıt yöneticisine bağlı olarak görev yaptığı izlenmektedir arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Hasta dosyaları arşivi yönetiminde üç tür örgütlenme modeli bulunmaktadır. Şimdi bunları inceleyelim. Merkezsel örgütlenme modeli tıbbi arşivin en verimli ve kalite hizmet üretmeye yatkın örgütlenme şekli merkezsel örgütlenme modelidir. Bu sistem dosyalarının tek bir yerde, tek bir düzen altında toplanması esasına dayanır. Böyle bir sistemde hizmet hedefi kurumun tamamını kapsayacaktır. Bütün poliklinik, klinik, hasta kabulü, istatistik, araştırma ve diğerleri arşiv kullanıcılarından gelen bilgi, belge ya da dosya isteklerinin tek bir merkezden karşılanması ve bu bilgi, belge veya dosyaların belirli bir dosya sistemine göre düzenlenmesini, korunmasını ve sınıflandırılmasını merkezi tıbbi arşiv yapmakla yükümlüdür. Merkezi arşiv örgütlenme şekli temel olarak hizmet kalitesinin yükselmesini sağlar. Yararları dosyalamada tek sistemin kullanılabilmesine olanak verir. Hasta dosyalarının daha iyi bir şekilde kontrolünün yapılmasına olanak sağlar. Verilen hizmette ve dosyalamada bir sorumluluk sağlar. Her türlü istatistiki ve bilimsel araştırmalara çok uygun bir ortam hazırlaması merkezi arşivin yararlarından sayılabilir. Nitelikli personel istihdamının sağlanması, her hastanın tek dosyasının olması koşulunun denetimini yapma olanağını sağlaması, otomasyona daha kolay ve daha az maliyetle geçirilme olanağı sağlaması yararları kapsamında sayılabilir. Belge yönetiminin tek yerden organize edilmesinin faydaları yanında sakıncaları da oldukça azdır denilebilir. Belki de en önemli sakınca ya da zorluk olarak karşımıza çıkan şey burada çalışacak nitelikli personele gereksinim olmasıdır. Merkezi arşivde çalışacak personelin özel olarak yetiştirilmesinin gerekliliği bir sakınca olarak görülse de günümüzde bu konuda eğitim öğretim veren bölümlerden mezun kişilerin istihdamının sağlanması sonucunda bu sorunun da ortadan kaldırılması olanaklıdır. Merkezi arşiv hastaneye gelen hasta ve yaralıların dosyalarının kolayca alınabileceği hasta kabul yerine yakın olmalıdır. Doktorların normalde toplandıkları ya da sık sık uğradıkları kütüphane, yemekhane, dinlenme yerleri gibi yerlere yakın veya ana koridor üzerinde bulunmalı. Belge, bilgi ve dosya iletiminin hızlı olabilmesi açısından bu durumun göz önünde bulundurulmasında yarar vardır. Merkezi arşivin yeri seçilirken belgelerin bozulmadan saklanabileceği, korunabileceği yerler tercih edilmeli. Arşivlemede belgelerin küften, nemden, aşırı kuru havadan, direkt güneş ışığından, hava kirliliğinden, yangın, sel ve kaybolma tehlikesinden korunması gerektiği unutulmamalı. Merkezi arşivin kaliteli hizmet üretebilmesi için belli kademelerin belli sorumlulukları üstlenmesi gerekir. Şüphesiz en büyük sorumluluk arşiv görevlilerindir. Bu sorumlulukları şöyle sıralayabiliriz. Dosyalama işlemlerini arşivleme teknik ve yöntemlerine uygun bir şekilde yürütmek, tıbbi dokümantasyon merkezi ile işbirliği içinde çalışmak, istatistiksel sonuç alma işlemlerini oluşturmak, indekslerin oluşumunu sağlamak, dosyaların emniyetle korunmasını ve saklanmasını sağlamak, hasta bilgilerinin gizliliği ilkesine kesinlikle uymak, arşiv içerisinde düzenliliği sağlamak şeklinde. Bu sorumlulukları arşivlerin yapısı ve büyüklüğü durumuna göre başkalarını da eklemek olanaklıdır. Merkezi arşive gelen belgelerde mutlaka bir doktor sorumluluğu vardır. Doktorların bu belgelerdeki sorumluluğu mutlaka yönetmeliklerle belirlenmeli. Hasta dosyalarında doktorların kullanmış oldukları dil açık, iyi tanımlanmış ve yanlış anlamalara neden olmayacak şekilde olmalıdır. Hatta bazı standartlaştırılmış kısaltma ya da kodlar kullanarak bu işlemler kolaylaştırılmış ve hızlandırılmış olması söz konusu olabilir. Merkezi arşivin yerinin saptanması ve arşivin iş kapasitesine göre personel sayısını belirlemek hastane idaresinin sorumluluğundadır. Hastane idaresi arşivin çeşitli tüketim, makine, donanım gibi ihtiyaçlarını karşılama sorumluluğunu da üstlenmiştir. Merkezi arşivde işlerin düzenli olarak yürütülmesi ve bazı yanlışlıkların saptanması, gerekli yerlere çeşitli önerilerde bulunmak üzere cerrahi, dahili ve laboratuvar gruplarından birer temsilcinin bulunduğu arşiv komitesi zaman zaman arşivde toplanarak arşivin daha düzenli çalışması konusunda kararlar alır. Özellikle tedaviler sırasındaki teşhislerdeki gelişmeleri de, çelişmeleri de gerekli yerlere bildirerek düzeltilmesi konusunda önlemlerin alınmasına yardımcı olurlar arkadaşlar.
Hasta dosyalarının hasta, doktor ve hastane idaresine en yüksek kalitede hizmet üretmeye uygun bir şekilde düzenlenmesi gerekmektedir. Bir arşivin modern anlamda gelişmesi gerekmektedir. Bir arşivin modern anlamda gelişmesinde ve hizmet kalitesinin yükseltilmesinde iki temel konu çok önemlidir. Arşivin bir şekilde sorumluluğunu taşıyan kademeler, yani arşiv görevlileri, doktorlar, hastane idaresi tarafından arşivin önemi anlaşılmış ve bir tıbbi arşiv politikasının kafalarda olgunlaştırılmış olması gerekir. Hasta ve yaralıların tedavisinde sorumluluk alan tüm personel en iyi tıbbi bakımı yapma isteğine sahip olması gerekir. Bir diğer model dağınık örgütlenme modeli. Her poliklinik ve klinik kendi kayıtlarını kendi bünyesi içerisinde toplar ve kendi sistemiyle hizmetlerini yürütmeye çalışır. Birimlerde oluşan küçük çaplı arşivler arasında çoğu zaman bir bağ yoktur. Hasta hangi serviste tedavi olmuş ya da yatmışsa o kayıtları da o servistedir. Hastaneye tekrar gelişinde eğer önceki geldiği servise yatarsa servisteki kayıtları işleme girer. Başka klinik ya da poliklinikte oluşmuş kayıtlar yeni birimde oluşan kayıtlarla birleşmediğinden hasta bilgilerini topluca bir arada görme olanağını ortadan kaldıran bir sistemdir bu. Yani bu yöntem bir hastanın bir hastane içinde görmüş olduğu bütün işlemlerin sonucunda oluşan belgelerin aynı yerde ve aynı zamanda bir yerde bulunmaması nedeniyle dinamik yapıya bürünemez. Bir hastanenin fiziksel boyutları merkezi arşivin korunmasına olanak vermediği durumda bu sistem zorunlu olarak kullanılır. Günümüzde bilgisayar ve ağ teknolojisinin hızlı gelişimi sayesinde dağınık örgütlenme yapısında olan arşivlerde kendi içinde haberleşme olanakları bulunmaktadır arkadaşlar. Karma örgütlenme modeli iki ana yöntemden birisini, birisi tercih edilmek suretiyle örgütlenmenin yapısı oluşturur. Genellikle merkezsel örgütlenme asıl olarak kullanılmaktadır bunda. Bazı bölümler hizmetlerinin niteliği gereği hasta dosyalarını kendi bünyesinde toplamak zorunda kalırlar. Fakat hastane arşiv örgütlenme sistemi merkezseldir. Merkezi arşivden ayrı olarak örgütlenmesine rağmen tamamen bağımsız olarak çalışmamaktadır bu modelde. Her ayrı birim bölümünde oluşan hasta dosyalarının birer özetini merkezi arşive göndererek hem hasta bilgilerinin gizliliğine uymuş olur, hem de genel bilgi verme işlevini de yerine getirmiş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tıbbi dokümantasyon ve arşiv bilgisi dersimiz buraya kadar on dört bölümle bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu ders dediğim gibi daha önceki dönemde üretmiş olduğum tıbbi dokümantasyon dersiyle birçok konusu, birçok bölümü uyuşuyor arkadaşlar. Hem o bölüme, yani on dört bölüm olarak çekmiştik tıbbi dokümantasyon dersinde, hem de bu dersleri takip edebilirsiniz. İkisini de birleştirirseniz daha verimli bir çalışma yapmış olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.